Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, oyun kartlarını mı tanıtacağım. Daha bir sürü şu tarafta var. Bir sürü poşette. Onları getiririm, belki gösteririm bazılarını. Şimdi amacımız sağ üst köşede bir kırk dokuz sayısı var. Yani en sağdaki şey dokuz ise en fazla dokuz oluyor yani. Bir rakam. En Yani burada sıfır varsa o bir şey yaramaz. Sadece durur öyle. Eğer bir dokuzsa bu. Odaklar mısın kanka? Heh. Odaklar mısın kameracığım? Heh. A. Bu işte dokuz. kırk dokuz sayısı. dokuz en fazla oluyor yani. Bilmeyenler için söyledim. Crow var bir tane. dokuz bu da. Bir tane daha Crow var. iki. Bir tane daha Crow var. altı. Bir tane daha Crow var. sıfır. Ben onu böyle rastgele kullanıyorum. Bir tane dokuz Leon var. Aynı karttan bir tane daha var. Bir tane dört Leon var. dokuz Spike var. Dorukhan Toköz var iki. Domagoj Vida var bir. Bir tane Bo var dokuz. Bir tane daha Bo var dokuz. Bir tane daha Bo var dokuz. Bir tane Bull var dokuz. Bir tane de gördüğünüz gibi Colt dokuz. Hakan Çalhanoğlu altı. De Jong dokuz. Pique dokuz. Mortis sekiz, Arda dokuz, Poco dokuz, Di Maria dokuz, Cengiz Ünder dokuz, Tara dokuz. Bu kart da Joker kağıt. Yani istediğin bir kağıdı alabiliyorsun üç tane. Bir tane daha var. Şu yine burada bir tane daha kart var. O da aynısı. Şimdi birlikte birazcık oynayalım. Evet, oyun oynamak yerine ben size şöyle poşetteki diğer kartları göstermek istiyorum. Burada futbol ve Brawl Stars hariç Call of Duty kartları var. Daha çok Brawl Stars kartı, G T A beş kartı falan var. Öyle bunlarda. Burada üç tane şöyle bir kod saldırısı diye bir kartım varmış. Bu da dört. Colt var sıfır. Şöyle bir tane Dynamike var altı. Şöyle Leon var sıfır. Ee, bir tane de şurada Barley var üç. Şöyle destansı var. Bu da üç. Destansı P U B G kartı. Mesut Özil var. Hatta şu da Asensio var beş.
beş değil mi? Hayır. Sıfırmış. Burada iki var. Konu. Kafa topu kağıdı o da. Hemen. Roblox kağıdı altı. Şöyle Joro'nun İtalyan mutfağı diye. Burada bir tane de şöyle kart var yedi. Eden Hazard. En sevdiğim kartlardan biri. Bu da dört. Aynen dörtmüş bir an kameradan. Şarjım bitiyor arkadaşlar. iki dakika bekleyin. Evet arkadaşlar. Allah yine şarj gitti. Mecbur yer değiştirdim. Şarjım bir şu an. Heh, tamam. Şimdi mecbur şarjı değiştirdim. Şöyle El Primo var. üç. Devam ediyoruz. Şöyle bir tane de silah var. yedi. Bu V S S var bir tane. iki. P U B G'de V S S. Hemen şuradan diğerlerini de götüreceğim. Immobile nereye gidiyorsun? altı bu da. Nita var dokuz. Ee, şurada Frank varmış üç. Hemen sıfır bir tane burada kart var. Onu göstermeyeceğim. altı karambitli bir C S G O şeyi var kartı. Minecraft kağıdı var bir tane. Örümcekli. Douglas Pereira var bir tane. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Eğer kartlarımın devamını göstermemi istiyorsanız bu videoya like atın ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Hoşçakalın, bay bay. Açıklamada da arkadaşlarımın kanalları var. Görüşürüz. Diliyorum ve bay bay.